Herkese iyi günler. altıncı sınıfta denetleyici ve düzenleyici sistemlerle tekrar birlikteyiz. Bir önceki dersimizde sinir sistemini anlatmıştık çocuklar. Bugünkü konumuz ise iç salgı bezleri olacak. Hemen her zaman olduğu gibi hiç vakit kaybetmiyoruz. Hızlı bir şekilde iç salgı bezlerine başlıyoruz çocuklar. Şimdi daha önceki dersimizde şunun üzerine durmuştuk çocuklar. İşte demiştik ki vücudumuzdaki sistemler arasında neydi? Bütün sistemler arasında bir dengenin olduğu üzerine ne yapmıştık? Durmuştuk. İşte iç salgı bezleri de vücudumuzdaki sistemlerin böyle çalışmasında sinir sistemine yardımcı olan nedir? Yapılardır. İşte sinir sistemi çalışırken görevlerini yerine getirirken nasıl yapıyordu? İşte çok hızlı bir şekilde kısa bir kısa bir sürede yerine getiriyordu. Ama iç salgı bezleri öyle değildir. İşte böyle yavaş, böyle biraz daha uzun sürede ne yapmış oluyor? Görevlerini yerine getiriyor. İç salgı bezlerinin ürettikleri özel salgılara hormon adı veriliyor. Çünkü bu hormon kelimesi sürekli karşımıza çıkacağı için çocuklar isterseniz hormonların şöyle bir genel özelliklerine bir bakalım. Bir defa hormonların yapısında çocuklar yağ ve proteinler bulunuyor. Yine aynı zamanda hormonlar kan yoluyla vücuda ne yapabiliyorlar? Dağılıyorlar işte. Vücuda ancak nedir? Belirli organları ne yapıyorlar? Uyarıyorlar. Bir de her hormonun etki, her hormonun etkilediği organ ve doku nedir? Farklıdır. İşte e, o etkiledikleri zaman da çocuklar yavaş ve uzun bir sürede ne yapıyor? Bu süreç devam ediyor çocuklar. En önemlisi de çocuklar, eğer hormonlar az veyahut da çok salgılandığı takdirde kişilerde çeşitli rahatsızlıklara meydan verebilir diyoruz. Evet, şimdi iç salgı bezlerinin şöyle bir genel özelliğine baktıktan sonra isterseniz iç salgı bezleri nelermiş ona bir bakalım. Şimdi öncelikle çocuklar biz iç salgı bezlerini hipofiz bezi, tiroid bezi, pankreas, böbrek üstü bezi, eşeysel bezler olmak üzere ne yapabiliriz? İç salgı bezlerini gruplandırabiliriz çocuklar. İsterseniz hemen ne yapalım? Hipofiz beziyle başlayalım. Şimdi hipofiz bezi böyle hemen beynin alt tarafında işte nohut büyüklüğünde olan net bir yapıdadır. Mesela şuradaki kesiti alıp biraz daha büyüttüğümüz zaman bu bezi biraz daha net bir şekilde ne yapabiliriz? Görebiliriz çocuklar. Hipofiz bezinden çocuklar büyüme hormonu ne yapıyor? Salgılan, salgılanıyor. Büyüme hormonu az salgılanırsa bakın cücelik görülür. Çok salgılanırsa, salgılanırsa da çocuklar ne yapılır? Devlik görülür diyoruz. Bir de hipofiz bezi iç salgı bezlerinin çalışmasını ne yapıyor? Denetler ve düzenliyor. Sanki böyle biraz yöneticilik görevi var gibi değil mi? Şimdi yine aynı zamanda hipofiz bezi anne sütü üretimini sağlayan prolaktin denilen hormonu ne yapmış oluyor? Salgılıyor. Son olarak da şunu söyleyelim çocuklar, hipofiz bezi ile ilgili iç salgı bezleri ile sinir sistemi arasındaki nedir? Uyumu sağlayan da hipofiz bezidir diyoruz çocuklar. Hemen ne yapalım? Tiroid bezi ile devam edelim. Şimdi tiroid bezi çocuklar boynun böyle nedir? Bakın şekilde de görüldüğü gibi boynun ön tarafında işte gırtlağın altında, bakın şöyle hemen gırtlağın altında soluk borusunun sağında ve solunda olmak üzere nedir? İki parça halinde ne yapıyor? Bulunuyor. Şimdi tiroid bezinden tiroksin denilen bir hormon salgılanıyor. Bakın işte tiroksin hormonu ile birlikte çocuklar tiroid bezi büyüme ve gelişmeyi ne yapmış oluyor? Sağlamış oluyor. Yani boyca uzamayı çocuklar sağlamış oluyor. Aynı zamanda tiroid bezi kimyasal olayları ne yapıyor? Düzenliyor. İşte vücut metabolizmasının hızını ayarlıyor.
Bir de zeka gelişiminde nedir? Etkili rol oynuyor. Kim oynuyor? Tiroid bezi oynuyormuş demek çocuklar. Şunu söylemiştik, demiştik ki hormonların az veya çok salgılanması çeşitli rahatsızlıklara sebep oluyor demiştik. İşte mesela çocuklar tiroksin hormonunun, çocuklar bakın tiroksin hormonunun salgılanmasında iyotun büyük önemi vardır. Eğer iyot eksik olursa tiroksin de nedir? Eksik salgılanır. Onun için eğer birisinde yeteri kadar iyot alınmadığı takdirde tiroid bezi ne yapmaya başlayacaktır? Bu kez az miktarda tiroksin salgılamaya başlayacaktır, değil mi? Şimdi eğer e, vücut yeteri kadar tiroksin alamayınca ne yapacak bu kez? Tiroid bezi diyecek ki ya tamam bu vücut artık yeteri kadar tiroksin alamıyor. Ben biraz daha fazla çalışayım ki o tiroksinin açığını kapatayım diyecek bu kez. Bu kez de ne yapmaya başlayacak? Tiroid bezi fazla çalışmaya başlayacak çocuklar. İşte çok fazla çalışınca tiroid bezi bakın böyle tiroid bezi artık büyümeye başlayacak. Şekilde görüldüğü gibi bakın pardon şurada. Tiroid artık ne yapmaya başlıyor? Bezi büyümeye başlıyor ve sonunda da guatr denilen şu şekilde bir hastalığa sebep olur diyoruz çocuklar. Demek ki e, tiroksin hormonunun az salgılanması da guatr hastalığına neden olurmuş diyoruz. Evet, tiroid bezini de bitirdikten sonra pankreas beziyle ne yapalım? Devam edelim. Şimdi pankreas bezi karın boşluğunda bakın şekilde de görüldüğü gibi midenin altı ve arka bölgesinde bulunan yaprak şeklinde nedir? Bir bezdir. Pankreas bezi aynı zamanda vücudumuzdaki en büyük salgı bezidir. Bakın çocuklar. Bir de hem hormon hem de sindirim enzimi salgıladığı için karma bez olarak da nedir? Bilinir. Bir de pankreas bezinden iki tane hormon salgılanıyor. Birincisi insülin hormonu, diğeri de nedir? Glukagon hormonudur çocuklar. Bu iki hormon bakın kandaki şeker oranını ne yapıyorlar? Ayarlıyorlar. Nasıl ayarlıyorlar? Bir bakalım. Şimdi hemen yan, tar- yan tarafta bir grafiğimiz var. Normalde çocuklar sağlıklı bir bireyde kan şekeri belli bir oranda nedir? Bulunur. İşte şuradaki çizgimiz normal bir şeker seviyesi olsun. Şimdi diyelim ki bir birey çocuklar eğer diyelim ki bir bayram bayram günü mesela çok aşırı şekilde nedir? Şeker yedi. Aşırı şekilde şeker yemesiyle birlikte ne olacaktır? Kandaki şeker seviyesi yavaş yavaş ne yapacaktır? Artacaktır, değil mi? İşte eğer kandaki şeker seviyesi artınca pankreas hemen ne yapıyor? İnsülin salgılıyor ve tekrar insülin salgılanmasıyla birlikte kandaki şeker seviyesini tekrar ne yapıyor? Normal seviyesini düşürmüş oluyor. Bir de diyelim ki eğer kandaki şeker seviyesi düştüğü zaman çocuklar, yani normal seviyenin altına düştüğü zaman pankreas bezi bu kez de ne yapıyor? Glukagon hormonu salgılayarak tekrar kandaki şeker seviyesinin yükselmesini sağlıyor ve tekrar normal seviyesine çıkmasını sağlamış oluyor. Yani insülin hormonu çocuklar ne yapıyor? Şeker seviyesini düşürüyor. Glukagon hormonu ise ne yapmış oluyor? Tekrar kandaki şeker seviyesini yükseltmiş olur diyoruz. Peki bir de şunu söylemiştik. Demiştik işte hormonların az veyahut da fazla salgılanması çeşitli hastalıklara neden olur demiştik işte çocuklar. Eğer insülin hormonu yeteri, yeterince salgılanmazsa bakın kandaki şeker oranı nedir? Yavaş yavaş artacaktır, değil mi? İşte bu kandaki şeker oranının artmasıyla birlikte bakın çocuklar şeker hastalığı dediğimiz yani diyabet hastalığı nedir? Ortaya çıkmaya başlayacaktır diyoruz. Evet. Şimdi pankreas bezini de anlattıktan sonra hemen neyle devam ediyoruz? Böbrek üstü bezleriyle devam ediyoruz.
Böbrek üstü bezleri her iki böbreğin üstünde, bakın şekilde de görüldüğü gibi her iki böbreğin üstünde böyle yapışık bir vaziyette nedir? Duruyorlar çocuklar. Şimdi bu böbrek üstü bezlerinden adrenalin denilen bir hormon salgılanıyor. Şimdi ha ne zaman salgılanıyor bu adrenalin hormonu çocuklar? İşte böyle bir bir şeyden korktuğumuz zaman veya da sevinç anımızda, heyecan anımızda, öfke gibi durumlarda çocuklar hemen böbrek üstü bezleri adrenalin hormonu ne yapıyor? Salgılıyorlar. Adrenalin hormonu daha sonra işte bizim kalp atışımızı hızlandırıyor, soluk alıp verişimizi hızlandırıyor, kan dolaşımımızı ne yapıyor? Hızlandırıyor ve sonrasında ise böyle göz bebeklerimiz ne yapmaya başlıyor? Büyümeye başlıyor diyoruz. Evet. Şimdi çocuklar bu da nedir? Anlattıklarımız da böbrek üstü bezleriyle ilgiliydi. Hemen böbrek üstü bezi de bittikten sonra son bezlerimiz olan eşeysel bezlerle ne yapalım? Devam edelim. Şimdi eşeysel bezler insanda ergenlik döneminde böyle nedir? Hormon salgılamaya başlayarak cinsiyete özgü karakterlerin nedir? Oluşmasını sağlıyor. Yani işte mesela şimdi birazdan e, birazdan ergenlik dönemini ayrıntılı olarak göreceğiz. İşte dolayısıyla nedir? Eşeysel bezler erkeklerde testis, dişilerde çocuklar nedir? Yumurtalık olarak nedir? Bilinir. Şimdi testisler ne işe yarıyor? Ona bir bakalım. İşte testisler erkek üreme hücresi olan spermlerin nedir? Oluşmasını sağlıyor. Aynı zamanda testosteron denilen hormonu ne yapıyor? Salgılıyorlar. Bir de çocuklar işte bu ergenlik döneminde erkeğe özgü özelliklerinde de oluşmasını sağlıyor. Yani işte sakalların çıkması, bıyıkların çıkması veyahut da sesin kalınlaşmasını çocuklar ne yapıyor? Testisler sağlamış oluyor. Bir de dişilerdeki yani yumurtalıklar ne işe yarıyor? Onlar da çocuklar dişi üreme hücresi olan yumurtaların nedir? Oluşması, oluşumunu sağlıyor. İşte östrojen veyahut da progesteron hormonu ne yapıyorlar? Salgılıyorlar. Yine aynı zamanda dişiye özgü özellikleri nedir? Oluşmasını sağlamış oluyor yumurtalıklar çocuklar. Şimdi iç salgı bezlerini anlattıktan sonra çocuklar az önce de söylediğimiz gibi böyle biraz ergenlik dönemi üzerinde durmak istiyoruz burada. Şimdi ergenlik dönemi normalde çocuklar insan yaşamı içerisinde doğal bir dönemdir. Bu dönemde işte birey bedensel, cinsel veyahut da zihinsel olarak ne yapabilir? Gelişebiliyor. İşte bu, bu bazı yerlerde işte on veya on dokuz arasında arasındaki bir dönemi kapsayabilir. Bazı yerlerde, bazı kaynaklarda bu on iki veyahut da yirmi diye geçer. Çünkü farklılık gösterebiliyor. İşte kişinin genetik özelliğine göre veyahut da işte ırkına göre veyahut da e, bulunduğu çevrenin fiziksel özelliğine göre, iklimine göre ne yapabilir? Değişebilir. Ergenlik dönemi farklılık arz edebiliyor. İşte mesela nedir? E, kadınlar ile erkeklerin çocuklar nedir? Ergenlik dönemleri birbirinden nedir? Farklıdır. Şimdi ergenlik döneminde bedensel değişimler gözükür çocuklar. Hem dişilerde hem de erkeklerde farklı böyle bir bedensel değişimler gözüküyor. İsterseniz onlara bir bakalım. Şimdi dişilerde çocuklar işte yumurta oluşumunun başlaması, adet görmeler, böyle vücut hatlarının daha da belirginleşmesi, sesin incelmesi, dişi üreme organlarının olgunlaşması çocuklar hep nedir? Ergenlik döneminde dişilerde görülen nedir? Bedensel değişimlerdir. Peki erkeklerde görülen bedensel değişimler nelerdir? Şimdi onlarda da işte sperm oluşumunun başlaması, sakal ve bıyık çıkması, sesin kalınlaşması ve çatallaşması, yine aynı zamanda erkek üreme organlarının olgunlaşması ne oluyormuş? Erkek ergenlik döneminde e, görülen bedensel değişimlerdir. Bir de hem dişilerde hem de erkeklerde görülen böyle ortak bedensel değişimler vardır. Onlara da bir bakalım isterseniz. Şimdi hem boy ve kilo artışı ne yapıyor görülebilir. İşte kasların gelişimi, Yine aynı zamanda deride yağlanma ve sivilcelerin oluşması çocuklar. Bir de ter, ter salgısının nedir artması. Son olarak da vücudun belirli bölgelerinde nedir? Tüylenmeler görülebilir diyoruz. Evet, bu anlattıklarımız neydi? Bedensel değişimlerdi. Yani ergenlik dönemindeki bedensel değişimlerdi. Bir de bunun yanında çocuklar böyle ruhsal değişimler de ne yapılabilir? Görülebiliyor. İşte mesela kişiler, bireyler, çocuklar hem kimlik arayışına ne yapabiliyor? Girebiliyorlar. İşte hayatı ve çevreyi sorgulamaya başlıyorlar. Toplumdaki rolünü nedir? Belirlemek istiyorlar. Sevinç, böyle üzüntü gibi gün içinde sürekli böyle duygu değişimi yaşayabiliyorlar. İşte mesela sabahleyin bir bakıyorsun sevinçli olurken bir saat sonra hemen böyle üzüntü haline bürünebiliyorlar. Yine aşırı öfkelenme, utangaçlık gibi böyle durumları aniden böyle birdenbire ne yapabiliyorlar? Yaşayabiliyorlar. İşte bunlar nedir? Yaşadıkları bir duygusal değişimlerdir. Bir de belli bir konuda ne yapabiliyorlar? Dikkat toplayamama, toplayamama gibi durumlarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Kararsızlık yaşıyorlar. İşte soyut algılama yeteneğini ne yapıyor? Zamanla artabiliyor. Yani böyle bir zihinsel değişim yaşıyorlar çocuklar. Son olarak da işte kişiler arasında çocuklar nedir? Toplum içerisinde iletişim sorunları ne yapabiliyorlar? Yaşayabiliyorlar. İşte toplum içinde iletişim kurmada ne yapabiliyorlar? Güçlük çekebiliyorlar. Toplum içindeki dikkat, toplum içinde yine dikkat çekme isteği artıyor. Bir de çocuklar arkadaş gruplarına katılma isteği ne yapıyorlar? Katılma isteği de artıyor diyoruz. Evet, bu da çocuklar anlattıklarımızda ergenlik dönemindeki neydi? Yaşanan ruhsal değişimlerdi dedikten sonra peki bireyin ne yapması gerekiyor? Yani bu ergenlik dönemini sağlıklı bir şekilde atlatması için ne yapması gerekiyor? İsterseniz onları da şöyle bir ne yapalım? Maddeler halinde bakalım diyoruz çocuklar. Şimdi öncelikle ergenlik dönemindeki bireyin bu dönemi sağlıklı ve sorunsuz bir şekilde geçirebilmesi için anne, baba, öğretmenlere nedir? Çok büyük görevler düşmektedir. İşte yine ergen bireyin karşılaştığı sorunlara konuşarak nedir? Çözüm aranması gerekiyor. Bu dönemde ergen bireye karşı daha anlayışlı olmak gerekiyor. İşte yine aynı zamanda bireye muhakkak yaşadığı değişimlerle ilgili bir bilgi verilmesi gerekiyor. Bunların bir doğal bir süreç olduğu, normal bir süreç olduğu nedir muhakkak anlatılması gerekiyor. Bir de bireye kişisel temizliğin nedir önemli olduğu anlatılmasının yanında sportif aktivitelere nedir onlar yönlendirilmesi gerekiyor. Yine aynı zamanda çocuklar işte bu dönemde gelişim çok hızlı olduğundan dolayı ki bebeklikten sonra çocuklar gelişimin en hızlı olduğu devre nedir? Ergenlik dönemidir. Onun için bu dönemde yeterli ve dengeli nedir? Beslenilmesi gerekiyor. İşte o zararlı alışkanlıklardan muhakkak ama muhakkak nedir? Kaçınılması gerekiyor çocuklar. Bir de kişi bu dönemde çok kararsız olacağından dolayı böyle karar vermekte güçlük çekeceğinden dolayı meslek seçimi ve gelecek planlamasıyla ilgili planlaması ile ilgili muhakkak nedir? Ee, ergen bireye rehberlik yapılması gerekiyor. En son olarak da şunu söyleyelim çocuklar. İşte ergen birey karşılaşacağı, karşılaşacağı sorunlara kendisine de çözüm aramaması gerekiyor. İşte bir anne aile bireylerinde nedir yardım alması gerekiyor. Yine aynı zamanda okuldaki rehberlik öğretmeninden veyahut da uzman bir doktordan nedir çocuklar? Karşılaştığı sorunlarla ilgili nedir? E, tek başına çözüm aramak yerine bu kişilerden yardım alması gerekir diyoruz. Evet, hemen ne yapalım çocuklar? Ergen sağlığını da anlattıktan sonra işin özüyle de ne yapalım? Konumuzu burada bitirmiş olalım. Şimdi biz iç salgı bezlerinde ne demiştik çocuklar? İç salgı bezleri vücudun Vücudun dengede ve uyumlu çalışması için ne yapıyordu? Sinir sistemine yardımcı oluyor demiştik değil mi? İşte iç salgı bezlerini biz hipofiz bezi, pankreas, e, tiroid bezi, böbrek üstü bezleri ve eşeysel bezler olmak üzere ne yapmıştık? Gruplandırmıştık. İşte hipofiz bezinden büyüme hormonu ne yapıyordu? Salgılanıyordu. Yine pankreastan insülin ve glukagon salgılanıyordu değil mi? Bu ikisi ne yapıyordu? Kandaki şeker oranını dengeliyordu. Tiroid bezi tiroksin hormonu salgılanırken böbrek üstü bezlerinden adrenalin hormonu ne yapıyordu? Salgılanıyordu. Eşeysel bezler dişilerde yumurtalık, erkeklerde neydi? Testis değil mi? Testisten testosteron ne yapıyordu? Salgılanırken yumurtalıktan östrojen hormonu ne yapmış oluyordu? Salgılanmış oluyordu. Yine son olarak da ergenlik döneminden ne yapmıştık? Bahsetmiştik. Ergenlik dönemi insanlardaki nedir? Yaşam insanlardaki olan bir doğal bir süreç, normal bir süreç olduğunu ne yapmıştık? Anlatmıştık. Evet çocuklar. Şimdi iç salgı bezleri ile ilgili anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.